Antalya'dayız. Antlara Dental Kliniğin bugün tanıtımı için geldik. Marmara, The Marmara Otel, biliyorsunuz Zincir Otel'in odasının 16. katından işte böyle gözüküyor Antalya manzarası. Gördüğünüz Lara'nın kıyısı, şöyle göstereyim. Nefis bir manzara. İşte otelin Antalya'nın karşısı Beydağları, ta karşılar Kemer, Beldibi, oteller zinciri. Antalya Yat Limanı'nın olduğu kenarlar. İşte Antalya'daki Fırat Bey'in bize tanıtım için ayarladığı otelde sizi direkt Brüksel'den alıp buralara kadar getirip bu otellerde ağırladıktan sonra sağlık hizmetini sizlere sunuyorlar ve diş kliniğinin hizmetleri arasında bütün müşterilerine bu şekilde uçak biletini alıp otelini ayarlayıp gördüğünüz gibi bu otellerde sizleri ağırlıyorlar. İşte kaldığımız The Marmara Oteli'nin görüntüsünü buradan paylaşayım size. Bu şekilde. Evet Gazete Türk izleyicileri, Antalya'yı gezmeye devam ediyoruz. Bugün kale içinde yat limanındayız. Gördüğünüz gibi teknelerin hepsi, yatların hepsi turistik bir gezi için buradalar. Ve dünyanın turizm merkezi Antalya'nın en büyük özelliklerinden birisi de bu yat turu. Biraz sonra sizlerle beraber çıkacağız. O yatta neler yapılıyor, onları tek tek bizler de sizlere göstermeye çalışacağız. Hadi buyurun, kale içini gezmeye devam edelim. Gazete Türk izleyicileri, kale içini gezmeye devam ediyoruz ve şu anda Kırklar Merdiveni olarak geçen yerdeyiz. Sayı olarak 40'tan fazladır ama her baba yiğit burayı çıkamaz, onu da söyleyeyim. Antalya'ya uğradığınızda, kale içine geldiğinizde mutlaka burayı da turistler gördüğünüz gibi şu anda orayı geziyor rehberler aracılığıyla. Ve yukarıda o restore edilmiş evler var. Eski tarihten kalan evler. Oradaki orayı gezmek için herkes bu merdivenleri kullanır. Yıllarca tabii ki bu asansör yoktu. İleride asansör de var. Şu anda geldiğinizde göreceğiniz Kırklar Merdiveni dedikleri olay burası. Ve kendinizi test edin de çıkamayanları biliyorum. Çok kişi çıkamıyor burayı. Ve gezmeye devam ediyoruz. Hadi gelin kale içini gezelim. Antalya kale içine geldiğinizde mutlaka buraya gelip bu balıklar, bu lezzetli balıkları, Antalya'ya özgü balıkları burada yiyebilirsiniz. Herhalde ustam taze değil mi bunlar?
Evet.
Bugün günlük değil mi bunlar?
Günlük tabii. Hepsi taze gelir.
Şu anda balıkları hepsini güzel vitrine diziyorsun. Hangi balıklar var bugün menüde?
Çupramız var. Levreğimiz var.
Çipra, levrek.
Kaya levreğimiz var.
Şu barbun mu?
Deniz levreği. Barbun var. Mercan var.
Barbun var.
Somon balığımız var. Tazedir.
Somon var.
Ahtapot var.
Kalamar, ahtapot.
Evet. Şurada karideslerimiz var. Tazedir.
Karidesler var. Jumbo.
Jumbo karidesler.
Mutlaka geldiğinizde, turdan da geldiğinizde akşam mutlaka bu keyfi burada restoranda çıkarın. Antalya'nın içinden eski Antalya'ya girişin tek yeri var. Kale Kapısı dedikleri yerdeyiz. Burada sol tarafımızda Kale Kapısı ve arkamızda da Yivli Minare var. Ve buradan esas kale içine giriş, Kale Kapısı dedikleri şehre giriş, yani kaleden kapıdan şehre giriş. Antalya'nın eski Antalya'ya giriş burası. Selçuklu zamanında Alaaddin Keykubat'ın yaptırdığı Yivli Minare buranın en büyük simgesi. Antalya'ya geldiğinizde Kale Kapısı'nın yanında görkemli şekilde arkada gördüğünüz gibi burada mutlaka burayı gezin. Şarampol'dan gelen sokakla diğer Cumhuriyet Meydanı'ndan gelen sokağın birleştiği yerde mutlaka gelin. Biz de aşağıya kale içine doğru gidiyoruz. Buyurun gezmeye devam edelim. Evet, Antalya'nın en güzel yat turuna çıkıyoruz. Antlara Dental Kliniğin imkanlarıyla bu Antalya gezimizi sizlere tanıtımını yapıyoruz. Şu anda hareket ettik kale içindeki yat limandan, Antalya yat limandan çok güzel bir güneşli masmavi denizin üzerinde yol alıyoruz yatımızla ve şu anda yat limandan çıktık. Gerçekten mükemmel bir görüntü. Antalya'nın bu masmavi denizinde. Evet, Antlara Dental Diş Kliniği'nin gezisi için Antalya'da yat turundayız. Böyle geldiğinizde otel transferleri, uçak transferleri ve yat turlarına katılabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi Düden Şelalesi'nin döküldüğü yer, denizle buluştuğu, Antalya Akdeniz'le buluştuğu noktadayız.
Buradaki turlar büyük ve küçük şelale olarak ikiye ayrılıyor gezdiğinizde. Mutlaka da buraya gelirken bu turu yapmadan da geçmeyin. Buyurun gelin, işte bu güzellikleri siz de yaşayın. Yukarıyı görürseniz orada fotoğraflama bölümü var. Oradan da aynı Amerika'ya gittiğinizde Mississippi Nehri'ndekinin aynısını yaşayabilirsiniz. Ve güzel fotoğraflama yerleri de var. Bugün Antalya Kale içinde Yat Limanı'nda Baba Nuri yatıyla bugün tura çıktık ve Antalya Yelkenli Kaleiçi Kooperatifinin Abdullah Kaptanımız, Abdullah abimiz burada bize bu olanakları sağladı.
Kaleiçi Yat Limanı Kooperatifi olarak geçiyor. Evet. Evet abi.
Evet, senin görüşlerini alalım. Bu turlar burada yapılıyor.
Valla Antalya'ya geldiğinizde şehrin içinde yapabileceğiniz en güzel aktivitelerden bir tanesi bu. Bir saatlik var, 2 saatlik var, 6 saatlik var.
Değil mi? 6 saatlik nereye Abdullah abi?
6 saatlik Kemer tarafına gidiyoruz. Ada ve Çaltıca, yüzme molası var, öğle yemeği var.
Ha.
Yani yaz içinde gününüzü değerlendirebileceğiniz bir yer Kaleiçi Yat Limanı. Şehrin ortasında, göbeğinde. Fiyatlarımız da gayet makul, o kadar yüksek değil.
Değer de bugün güzeldi.
Yani havası çok güzel. Şey de güzel, manzarası da güzel buranın. O yüzden aynen birleşiyor, evet.
Gökyüzünün mavisiyle denizin mavisi buluştuğu Antalya.
Aynen. Hepinizi bekliyoruz buraya.
Mutlaka, mutlaka Antalya'ya geldiğinizde kale içine buraya uğrayın.
Antalya'ya gelirseniz
Abdullah abiye de bir merhaba deyin.
mutlaka uğrayın. İnşallah gelirsiniz. Satış bankolarımız var. Direkt biletlerinizi alabilirsiniz.
Evet.
İnternet üzerinden de alabiliyorsunuz.
Alıyor mu internet?
Tabii tabii. Yani
Oo, çok harika.
Hangi adres?
e-mail adresimiz var. Onu istiyorsanız veririm ben size. Altta geçersiniz.
Olur. Çok güzel.
Özel bir şey olarak.
Abdullah abi, bu güzel bize turu sağladığınız için teşekkür ederiz.
Ne demek efendim, her zaman ya, sorun değil yani.
Sağ olun.
Her zaman ağırlayabilirsin.
Ama her zaman geldiğimizde uğrayacağımız bir kapımız oldu.
İnşallah abi.
Abdullah abiyle de biz buraya çekimlere sık sık geleceğiz. Belki de kafilelerle Abdullah abiye buraya uğrayacağız.
İnşallah abi. İnşallah. İnşallah abi.
Teşekkür ediyorum abi.
Bir şey değil abi, ne demek.
Evet. Antalya'nın simgesi dediğimiz Düden Şelalesi'ne buradan giriş yaptık. Bizi koskocaman Atatürk ve Türk bayrağı karşılıyor. Ama çok kalabalık bugün. Gerçekten acayip bir izdiham yaratacak kalabalık var. Hava da güzel ve sizinle beraber gezmeye devam ediyoruz. Antalya'nın şelaleleri ünlü. Biraz önce Düden Şelalesi'ndeydik. Şimdi Kurşunlu Şelalesi'ne geldik. Doğa harikası. Antalya'ya gelenlerin uğrak yeri görüyorsunuz. Her yer şu anda turistler, ziyaretçilerle dolu. Gerçekten insan burada relax oluyor. Hava dışarıda çok sıcak. Gerçek söylüyorum, şu anda terletiyor ama içeride serin. Buraya Antalya'ya geldiğinizde mutlaka uğrayacağınız yerlerden birisi. Nereye giderseniz, otellere de gitseniz mutlaka burada turlarla buraya gelme imkanı var. Antlara Dental Klinik için de şunu söyleyeceğim. Buraya gelmeniz için Orada sağlık turizminden yararlanacağınız tedavi süresince buraları gezebilirsiniz. İstediğiniz zaman biz size burada göstereceğiz nerelere gezeceksiniz. Belki Antalya'da gelemediğiniz, göremediğiniz yerleri, bu güzellikleri mutlaka sizler de gelip ziyaret edin. Ve şimdi Düden Şelalesi'ni gezmeye devam edelim. Evet sayın seyirciler, akşam üzeri oldu. Antalya'yı gezdik. Artık Antalya'yı bitirdik. Ve Fırat Bey'le böyle bir yürüyüş bir arabayla geziyoruz. Ama ileriye dönük yatırımlarının olduğunu duyduk. Evet. Şu anda o binanın önündeyiz. Fırat Bey, ileride yapabileceğiniz, daha doğrusu proje bazındaki yeri sizden açıklamanızı bir alabilir miyiz? Nasıl bir şey düşünüyorsunuz?
Şöyle, biraz önce zaten dünden beri yayınlarınız devam ediyor. Çok teşekkür ederiz. Antalya Dental'in hani önümüzdeki dönem aslında planlarında ki yani önümüzdeki dönem misafirlerimize, hastalarımıza daha iyi hizmet verebilmek için arkamızda görmüş olduğumuz binamızın nasip olursa önümüzdeki bir sene içerisinde açma planımız var. Burada yaklaşık 2500 metrekare kapalı bir alan, 2000 metrekarelik bir yerleşim üzerine kurulu burası. Ve yaklaşık 17-18 box olacak. Yani dental diş koltuğu dediğimiz koltuk olacak. Ve burada özellikle biz sadece poliklinikten biraz daha diş merkezi tarafına kaymaya çalışacağız. Yani ağız ve diş sağlığı merkezi olmasını istiyoruz ki çünkü bu bahsetmiş olduğumuz ameliyathanelerde özellikle anestezi altında yani hasta uyurken tedavilerde, implant cerrahi tedavilerde veya kesin işte üst yapı dediğimiz zirkon tedavilerinde eğer hasta uyumak isterse tedavi olurken burada ameliyathanemizde uyutarak yapacağız ve bu hastaya daha büyük konfor sağlamış olacak. İşte bunun yanı sıra arka tarafta kafeteryamız olacak.
Burada hastalarımızın bekleme alanları, içeride bekleme salonları, özellikle zamanını diş tedavisi yaparken zamanını geçireceği alanlar yapacağız kendilerine. Daha refah, daha konforlu bir şekilde tedavilerini burada aslında yapmalarını istiyoruz. Tabii ki havaalanına yakınlığı da çok önemli. Ya 10 dakikalık bir mesafeye düşürmüş oluyoruz. Gene denize gitmek isteyenler 10 dakikalık bir mesafede gidecekler. Bunların hepsi çok büyük avantaj misafirlerimiz için. Bakalım önümüzdeki dönemdeki ilk aslında gelecek vizyon olarak kliniğimizi buraya taşımayı planlıyoruz. Nasip olursa bir sene sonra bu yatırıma başlayıp veya bir sene, 1,5 sene içerisinde tamamlayacağız. Allah'tan bir şey mani olmazsa.
Ve şunu söyleyeyim. Ben dünyanın her yerini geziyorum Fırat Bey.
Evet.
Böyle bir kompleks görmedim. Allah nasip eder de Allah uzun ömür verirse yine de burayı görmek isterim. Gerçekten anlattığımız şimdi abi şey olarak gösterdiniz taslaklarını.
Evet.
Yani onu gördükten sonra sanki ileriki yıllardaki çağın kliniği olacak. Yani hastanesi olacak.
İnşallah teknolojik anlamda bütün zaten olanaklar olacak. Yani güncel şu anki günümüzdeki bütün teknolojileri burada zaten sunuyoruz ama belki bir tık ötede ne olursa bütün yatırımları burada yapacağız. Bunun yanı sıra da müşterilerimiz veya hastalarımız buraya geldiğinde arkasındaki kurumun gücünü hissetmelerini istiyoruz.
O çok önemli.
Bu da çok önemli. Ve yani dediğim gibi biz eğer önümüzdeki senede bu yatırıma başlarsak bir 4-5 ay, 6 ay içerisinde bunu tamamlayacağız. Kompleks olarak çok güzel bir kompleks olacak. İçerisinde işte bekleme salonu veya hastalara sunmuş olduğumuz yani yan hizmetler, arka tarafta kafeterya bölümü, yine araçlarını eğer araçla gelen müşterilerimiz için otopark bölümü vesaire. Hastalarımız burada sadece tedavi değil aslında böyle biraz dinlenme alanı olarak da kullanabilecekler. Bakalım Necdet Bey.
Çok teşekkür ediyoruz Fırat Bey.
Biz teşekkür
Bize bu 2-3 gün içerisinde mükemmel bir ev sahipliği yaptınız.
Estağfurullah.
Gurbetçiler adına çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Ve Belçika'dan gelip bu sizin bu güzellikleri de çektiğimiz için Gazete Türk adına da gerçekten gurur duyuyorum sizin gibi iş adamları.
Sağ olun.
Buradaki böyle yatırımlarda.
Buradaki söylemek isteyeceğim son şey de şu anda kliniğimizde 54 çalışanımız var, 10 doktorumuz var.
Bu ekibi tabii ki buraya taşıdığımızda burada istihdam olarak da 10 katı olmasa bile en aşağı 3 katına çıkacağını öngörüyoruz.
Belki 10 katına çıkacak. 3 katına çıkacak.
Yani 30 doktorlu yaklaşık 150 çalışan istihdam etmiş olacağız.
Büyük güzel.
Bu da aslında bizim için gurur verici bir şey. Yani ülkemize hizmet etmiş olmak, insanlığa hizmet etmiş olmak bizim için gurur verici olacak. Göreceğiz.
Allah nasip ederse dedim ya, versin ben olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Çünkü sizi tanıdığımda projenizi mutlaka takip edeceksiniz.
İnşallah.
Sistemli, başarılı bir iş adamısınız ve teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Ben Gazete Türkiye'de çok teşekkür ediyorum sizlere, Umut Bey'e. Her zaman bekliyoruz.
Her zaman bizim artık ikinci adresimiz olacak.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.